Aşağıda baskın ekonomik faaliyetleri farklı olan yerleşmelerin sosyal ve ekonomik özellikleri verilmiştir. Bunlardan hangileri ekonomisinin sanayi ve hizmet sektörüne dayalı olduğu kentlere ait yaşam ve kültür özelliklerindendir? Ki ekonomisi sanayi ve hizmet sektörüne dayalıysa bu daha çok gelişmiş bir ülkedir. Sosyal dayanışma daha güçlüdür diyor. Bu ülkelerde baktığımızda bireysel durumlar ön plana çıkmakta. Gazete, dergi ve kitap okuma oranları gelişmiş ülkelerde fazla. İmece yani yardımlaşma şeklinde olan bir durum yok. Herkesin işi bellidir. Tiyatro, sinema, konser gibi kültürel olanaklar gelişmiş ülkelerde fazladır. O yüzden iki ve dört yani D şıkkı burada doğru cevabımız oldu. Şehirleşme ile ilgili en önemli gelişmeler Avrupa'da bin sekiz yüz ile bin dokuz yüz yılları arasında yaşanmıştır. Örneğin İngiltere'de bu dönemde şehirleşme oranı yüzde yirmi yediden yüzde altmış dörde ulaşmıştır. bin sekiz yüzlü yıllarda toplam nüfusun beş yüz binin üzerinde olduğu tek şehir Paris iken bin dokuz yüzlü yıllarda nüfusu bir milyonun üzerinde olan çok sayıda şehir ortaya çıkmıştır. Söz konusu dönemde bu durumun ortaya çıkmasında en önemli gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Ki bu dönemde özellikle İngiltere'de başlayan sanayileşme, buharlı makineleri kullanımı ile birlikte gelişen sanayi en belirleyici kriter olmuştur. Sanayi faaliyetlerinin artması sonucu birçok alanda nüfus artış göstermiştir. O yüzden doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Geçmişi çok eskilere dayanmayan ve turizmi canlandırmak için yapılan Uluslararası Kapadokya Balon Festivali bölgenin turizm hareketliliğini ve kazancını önemli ölçüde arttırmaktadır. Bu tür festivallerin düzenlendiği bölgelerde katkılarından hangilerini sağladığı söylenemez. bir. Yakın çevrede sanayi sektörüne yönelik yatırımların artması ki turizm olan yerlerde genelde sanayileşme çok fazla olmuyor çünkü oradaki doğal dengeyi, doğal koşulları bozabiliyor. Yerel halkın ekonomik ve sosyokültürel açıdan gelişimini sağlar. Doğru, festivallerin böyle bir etkisi var. Bölgede yaşayan insanların turizme yönelik bilgi ve becerilerini arttırmasını sağlar ki ona bir dahaki dönemde daha hazırlıklı olur. Çünkü o bilinçle, o e, tecrübeyle daha iyi hizmet verme anlayışı söz konusu olacaktır. Farklı bilgi, görgü, gelenek ve kültür düzeyleri arasında etkileşime yol açarak kültürel çeşitliliğin artmasını sağlayacaktır. Burada yalnız biri almadık. O yüzden doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Aşağıdaki şekilde kıtaların bin dokuz yüz doksan, iki bin on dört ve iki bin elli yılı tahmini şehir nüfus oranları gösterilmiştir. Yalnızca bu şekil üzerinde bulunan verilere dayanarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Kuzey Amerika'da şehir nüfus oranı her yıl diğerlerinden fazladır. Kuzey Amerika'ya bakıyoruz ki özellik olarak hepsinde diğerlerinden fazla bir nüfus oranı görüyoruz.
Okyanusya'daki şehir nüfus miktarı bin dokuz yüz doksan ve iki bin on dört yıllarında değişmemiştir. Hemen bakıyoruz Okyanusya'ya ki burada oran yüzde yetmiş bir olabilir ama toplam nüfusu bilmiyoruz. O yüzden bunun artıp azaldığını söyleyemeyiz. Afrika'daki şehir nüfus oranı, bakın oran kıyaslıyor, her yıl dünya ortalamasının altındadır. Ki bakıyoruz dünya ortalaması kısmında baktığımızda genelde altında bir değer taşıyor. Çünkü dünya ortalaması daha yüksek çıkacaktır buradaki oranları dikkate alırsak ve bu nedenle bu da doğru. bin dokuz yüz doksan ve iki bin elli yılları arasında şehir nüfus oranındaki en fazla artış oranı Asya'da beklenmektedir ki önemli bir artış oranını burada net bir şekilde görüyoruz. iki bin elli yılında tüm kıtalarda bir önceki döneme göre şehir nüfus oranında artış beklenmektedir. Şimdi bakıyoruz yine iki bin elli yılında hepsinde bir artış diğer yıla göre söz konusu olmakta. Bunu da buradan gördük. O yüzden doğru cevabımız burada, yani yanlış olarak verilen bilginin B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Ekonomik faaliyetin tarım ve hayvancılık olduğu kırsal kesimde yaşayan insanların en önemli etkinlikleri toprağı sürme, tohum atma, fide dikme, hasat ve hayvanları otlatma şeklindedir. İnsanların sosyal ve kültürel hayatları da bu etkinliklere bağlı olarak şekillenir. Örneğin bir kişinin tarlasını sürmek, ekinini biçmek, harmanını kaldırmak, mısırını, fındığını toplamak ve benzeri gibi bir işlerin görülmesi için birçok kişi toplanır. Böylece el birliğiyle herkesin bu türden işleri sırasıyla bitirilir. Yukarıda verilen metinde kırsal kesimde özgü olan hangi kavram açıklanmıştır? Herkesin birbirine yardım ettiği bizim usulümüz, kırsal kesimde bulunan usulümüz imecedir. Ki oradaki halk hep birbirine yardım ederek işleri sırasıyla yapar ve burada tarımsal üretim devam etmiş olur. O yüzden doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Birbirleri ile sürekli etkileşim halinde olan sanayileşme, şehirleşme ve göç, toplumun günlük hayatına getirdiği birçok iyileşmenin yanında toplumsal ve ekonomik sorunlara da yol açmıştır. Bu tür sorunlar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Ki özellikle göçler sonucu göç alan yerlerde iş imkanları yetersiz kalmakta. Yani insanlar her, her ne kadar iş için oraya gitse de çok fazla göç alıyorsa işsizlik oranında bir artış görülebiliyor. Gürültü kirliliği, trafik yoğunluğu ve trafik sorunu, bunun yanında plansız kentleşme, altyapı sorunu gibi birçok sorun ortaya çıkıyor. Ama kültür çeşitliliği kısmında baktığımızda buradaki e, toplumsal ve ekonomik sorunlar arasında e, yer aldığını bu anlamda söyleyemiyoruz. O yüzden D şıkkı doğru cevabımız oldu.
Artık ülkeler çağı yakalamak için eğitim kurumlarında küçük yaşlardan itibaren Endüstri dört sıfır, kodlama ve yazılım gibi konuları müfredatlarına entegre etmektedir. Bu durum yargılarından hangilerini kanıtlamaz? Gelecekte sadece bir alanda uzman olan iş gücü önem kazanacaktır. Bu yanlış. Çünkü bir sürü iş kolu orada ortaya çıkacak ve farklı alanlarda kendini geliştirenler, ki yeni meslek grupları da bunlar içerisinde sayılabilir, önem kazanacaktır. Yani tek bir alana yönelme durumu söz konusu değildir. Çağımızda klasik üretim anlayışından farklı olarak bilgi, yeni fikirler ve teknolojik gelişmeler merkeze alınarak ekonomik büyüme gerçekleşecektir. Modern ekonominin en önemli lokomotifi olan nitelikli iş gücü için iyi bir eğitim kesinlikle şarttır. Gelişmiş ülkeler eğitim için gerekli kaynağı ayırıp iş gücünün kalitesini artırarak ekonomilerini büyütürler. O yüzden burada yalnız biri almadık. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Nüfusun şehirlerde toplanması sanayi tesislerinin şehir içlerinde kalmasına neden olmaktadır. Sanayi kuruluşlarının bacasından ve motorlu taşıtların egzozundan çıkan zehirli gazlar hava kirliliğine yol açtığı gibi bu esnada çıkan gürültü de insanların sinir sistemini olumsuz yönde etkilemektedir. Asit yağmurları da havayı, suyu ve toprağı etkileyerek doğanın tahribine neden olmaktadır. Metinde açıklanan durum aşağıdaki ülkelerin hangisinde daha belirgin olarak gözlemlenir? Burada en gelişmiş olan, sanayileşmiş olan ülke Çin'dir. Çin'de bu tür durumların daha fazla görülmesi söz konusudur. Bunun yanında Nepal, Kenya gibi ülkelerde bu durum en az görülecektir. O yüzden A şıkkı doğru cevabımız oldu. Küreselleşmeyi meydana getiren faktörler arasında en belirleyici olanı teknolojidir. Uzak olanı yaklaştıran, görünmeyeni gösteren teknoloji insanların yaşamında çok olumlu değişikliklere yol açmakta, insanların hayat şartlarını iyileştirmekte ve yaşamlarını kolaylaştırmaktadır. Aşağıda verilenlerden hangisi metindeki açıklamaya uygun bir örnek değildir? Ki yeni teknolojiler, yeni iş imkanları, yeni iş sahaları demektir. Daha yüksek bir hayat standardına ulaşmak, mal ve hizmetlerin üretimindeki artış teknolojiyle, mal ve hizmetlerdeki üretmek için gerekli olan zaman miktarını azaltma ve daha hızlı bir şekilde üretme yine burada dikkate alınabilir. Ancak işsizlik gibi bir durum söz konusu değil, yeni iş alanları da ortaya çıkmakta. Yani birçok şeyi makine yapıyor tamam, ama yeni iş sahaları ki insan olmadan hiçbir şeyin olmaması burada önemli bir etkendir. O yüzden doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. iki bin elli yılına gelindiğinde dünya nüfusunun dokuz milyara ulaşması beklenmektedir. Bu da küresel gıda ihtiyacını karşılamak için en az yüzde yetmiş daha fazla üretim yapmayı gerektirecektir. Bu yüzden gelecekteki tarımsal faaliyetlerle ilgili beklentiler arasında aşağıdakilerden hangisi yer alır?
Organik tarım yöntemleri yaygınlaşacaktır. Tarımsal makine kullanımı artacaktır. Birim alandan alınan ürün miktarı azalacaktır. Tarımsal üretimde doğal koşullara bağlılık artacaktır. Tarımsal faaliyetlerde çalışan nüfus oranı artacaktır. Ki burada baktığımızda tarımsal faaliyetlerde çalışan nüfus oranı daha da azalıyor. Çünkü birçok şeyi makine yapıyor. Tarımda tarımda üretimde doğal koşullara bağlılık azalacak. Çünkü teknolojiyle birlikte bu bağımlılığı daha da azaltıyoruz. Birim alandan alınan ürün miktarı artacaktır. Tarımsal makine kullanımında yine artış söz konusu olacaktır. Organik tarım yöntemleri yaygınlaşacaktır diyor. Ki organik tarım yöntemleri değil daha çok dikey şekilde olan tarımsal üretim artış gösterecek. Bunun yanında o tüketime yetmesi için daha fazla üretim hedeflenecek. Ve bu anlamda baktığınızda ilaçlama, gübreleme, makineleşme gibi birçok durumda gelişme ya da fazla kullanım söz konusu olacaktır. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Bugün dünyanın önemli gelişmiş ülkeleri geleceğin önemli ekonomik faaliyet alanlarından biri olarak gördükleri asteroidlere yönelik önemli yatırımlar yapmaktadır. Amerika Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi NASA iki yüz kilometre genişliğine sahip ve on kentilyon dolar değerinde bir asteroid tespit ettiğini ve bu asteroidin değerinin dünya ekonomisinin toplam değerinden daha fazla olduğunu açıkladı. Asteroidlerin ekonomik değerlerinin bu kadar yüksek olması aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Değerli madenler ve mineraller içermeleri sebebiyle bu asteroidlerin oldukça önemli olduğunu söyleyebiliriz. Ki dünya dışı bazı önemli mineraller ve bunun dışında e, baktığınızda dünyada bulunan değerli madenlerden daha değerli olduğu dikkate alınırsa bunun en önemli sebebini alabiliriz. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Yakın gelecekte şehirleşmede dijital dönemin getirdiği yenilikler önemli rol oynayacaktır. Yüksek teknoloji kullanımıyla daha iyi bir kentsel alan oluşturma ve yaşam kalitesini arttırmayı hedefleyen akıllı kentler ortaya çıkmaya başladı bile. Akıllı kentler paydaşlar arası işbirliği ile hayata geçirilen yeni teknolojileri ve yenilikçi yaklaşımları kullanan ve veri uzmanlığına dayalı olarak gerçekleştirilen ve gelecekteki problem ve ihtiyaçları öngörerek hayata değer katan çözümler üreten daha yaşanabilir ve sürdürülebilir şehirlerdir. Bu tür kentlerin aşağıda verilen ülkelerden hangisinde ortaya çıkmaya başladığı söylenebilir. Yüksek teknoloji, dijital dönem ki akıllı kentler gibi durumlar bu ülkeler arasında en gelişmiş olan Japonya'da ortaya çıkmaya ve gelişmeye başlamıştır. Diğerleri ise gelişmemiş ya da özellik olarak geri kalmış ülkeler olduğu için bu alanlarda bunları göremiyoruz. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu.